Merhaba arkadaşlar, ben Hilâl Doğansoy. Şimdi size La Noirede yani Kara Kız filmini özetleyeceğim. Film, Senegalli yönetmen Sembene'nin bin dokuz yüz altmış altı yapımı filmidir. Fransız bir kadının Senegalli bir kadını kandırdığını, istismar ettiğini ve sömürdüğünü anlatıyor kısaca. Bu Senegalli kadının adı Diana'dır. Diana, Dakar'a yakın fakir bir kasabada yaşamaktadır. Her gün iş aramaya çıkar ve her defasında da bir iş bulamaz. Sonra yolda bir tane adamla tanışır. Adam onu iş bulabilmesi için bir yere götürür. Genelde bu götürdüğü yer kadınların iş için bekledikleri yerdir. Diana her gün, her sabah buraya gitmeye başlar. Ve günün birinde Fransız bir kadın gelir ve ona çocuklarına dadılık yapmayı teklif eder. Diana da kabul eder. Hatta, e, çok sevinerek ailesinin yanına gider ve bunu anlatır. Bir süre çocuklara dadılık yapmaya başlar. Bu Fransız kadın ona eski elbiselerini, ayakkabılarını falan vermeye başlar. Yani kadına gayet güzel davranır. Belli bir zaman sonra Diana'yı Fransa'ya onlarla birlikte gelmesini teklif eder. Fransa'da çok güzel dükkanlar olduğunu, Fransa'yı gezebileceğini, oralardan alışveriş yapabileceğini vaat eder. Diana da bu fikre çok mutlu olur ve kabul eder bu teklifi. Sonra aile Fransa'daki evine taşınıyor ve Diana'yı da sonradan getiriyorlar. Ama çocuklar o sıra evde olmuyor. Diana'ya bulaşık yıkattırıyor, çamaşır yıkattırıyor, evi temizletiyor. Diana bu işler için değil, çocuk bakıcılığı için gitmişti oraya. Sonra Diana bu işleri yaparken bir yandan kendi düşünüyor. Ben temizlikçi değilim, neden buradayım, neden temizlik yapıyorum, benim işim bulaşık yıkamak değil, ben aşçı değilim, neden burada yemek yapıyorum gibi kendi kendine düşüncelere kapılır. Fransız kadın zaten Diana'yı bir köle gibi kullanmaktadır ve Diana bu durumdan çok rahatsızdır. Ailesiyle bile hiçbir şekilde iletişime geçememiştir. Gün geçtikçe kendisini tamamen bir köle gibi hissetmektedir. Daha sonra kadın evine misafir çağırır ve bunu Diana'ya söyler. Akşam misafirlerimiz var, yemek yap tarzında. Diana yemeği de yapar, sofrayı da hazırlar. Daha sonra bu misafirler yemek yerken bir tane adam, hayatımda hiç siyahi bir kadın öpmedim, çok merak ediyorum, nasılmış diyerek Diana'yı öper. Diana hiçbir şey söyleyemez buna. Sonra mutfağa geçer ve hanımı gelir. Seninle gurur duyuyorum, pilavı çok güzel yapmışsın diyerek, eee, onu susturmaya çalışır aslında. Diana orada o kadar mutsuzdur ki sürekli neden buradayım diye kendi kendiyle konuşur. Sürekli bir iç sorgulama yapar. Fakat hala bir umut vardır diye bekler. Fransız kadın gün geçtikçe Diana'ya daha çok eziyet etmeye başlar. Onu sömürmek ister, kıyafetine karışır, ayakkabısına karışır. Yemek bile vermemeye başlar ona artık. Oysa ki Diana her gün sabah kalktığı zaman güzelce giyinen, takılarını takan, küpelerini takan bir insandır. Ve bu Fransız kadın bunlara bile karışmaya başlar artık.
Daha sonra Fransız kadın annenden bir mektup geldi diyerek mektubu getirir ve eşine okutturur. Mektupta annesinin e, asla kızının para yollamadığını, onun sağlığının kötü olduğunu, e, hanımının çok iyi biri olduğunu yazmıştır. Aslında Diana bu mektubun annesinin yazmadığını anlar mektup bittikten sonra ve mektubu yırtar gider. Diana'ya sürekli hasta mısın, hasta mısın, iyi misin tarzında sorular sorar. Fransız kadın da eşi de. Diana her zaman hayır hasta değilim diye cevap verir. Ama aslında bu psikolojik baskı, onu sömürmeleri, ona eziyet etmeleri onu günden güne yıpratmıştır. Fransız kadının Diana'ya ve yemek e, yemeğine karışması olayı da şu şekilde olmuştur. Çocuklar artık Fransa'ya gelmiştir ve Fransız kadın çocuklarına bakıcılık yapmasını istemiştir Diana'dan. Kendisi, kendileri de dışarı çıkmıştır. E, bunlar olmadan önce de sabah kahvaltısında Diana kahvaltı yapacakken yemek yok sana, sen bakıcılık yapacaksın, temizlik yapacaksın gibi şeyler söylemiştir. Ondan sonra Diana da madem yemek yok o zaman bakıcılık da yok deyip çocuklara bakmamıştır ve odasına çekilmiştir. Yatmıştır ondan sonra da. Daha sonra Fransız kadının eşi gelip Diana'nın çalıştığı gün boyuncaki parasını öder ve Diana orada yere yıkılır. Ağlamaya başlar. Daha sonra Diana valizini toplamaya başlar ve kendi kendine konuşmaya devam eder. Bir daha benim yüzümü göremeyecek. Bir daha bana temizlik yaptıramayacak. Bir daha bana bulaşık yıkatamayacak. Bir daha çocuklarına da bakmayacağım. Bir daha onun suratını görmeyeceğim tarzında kendiyle konuşmaya başlar ve o sırada valizini hazırlamaya devam eder. Daha sonra valizini hazırlamayı bitirdikten sonra kıyafetlerini çıkartıp banyoya gider. Küvete yatar ve artık Diana intihar etmiştir. Daha sonra Fransız aile Diana'nın bütün eşyalarını alıp Dakar'a onun ailesine götürür. Aslına bakarsanız bu filmde tamamen sömürülme gösterilmiştir. Üst seviyenin alt seviyeyi sömürmesi anlatılmıştır basit bir şekilde. Ve bu sömürülen tarafın e, psikolojik olarak ne kadar etkilendiğini, bunun intihara kadar gittiğini ve kendi kimliğini kaybetmesine sebep olmuştur.